Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yine bir videodayız. Tek hesaplaşmadayız. Darlimizle bu sefer. Arkadaşlar, bu sefer ben birazcık kaçırdım bir şeyleri. Aha, açtım. Öküzüm açtı. Tatlı öküzüm. Aferin tuttu. Aha. Sakız kutumu sası kalıyor. Şurada 8 bin 8 bin 8 8 bin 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 8 bin. Aha, bunun çoğusu. Hepsi anneanne. Da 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 da. Oha, hepsini ben aldım. Hesaplaşma. 5. 5 hesaplaşması. Neredeymişsin? Nerede şunlar bir tanesini bulmalıyım. <clears throat> Darli. Nerede şu Darli? Darli, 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 Darli. Oh. Baby! Yeah. Woohoo! Yeah! Hasar vermedi. Bakalım neymiş? Ender. Ne çıktı ki? Bu 25 şey çıktı. Pepiymiş 25 çıktı. Evet, Darlilerimiz pro. Ama ben o kadar da değilim öyle. Şimdi şunu da kırınca artık ben bir dur bir saniye. Dur.
El Primo! El Primo!
Soygun. Oha, böyle bir harita olur mu lan? Böyle bir harita olur mu?
For pain and for glory!
Valen.
Face of Fury!
Lan. Dur bir saniye. Aha, geldi gel. Bu ona. Kırdım. Çünkü şuraya bir kırsaydım ya. Ana. Atladın nite lan. Dur ben de şuranı. Aha, geldi hepsi, geldi geldi. Ortanca geldi. Ortanca ortanca geldi. Lan patlatacak mısın? Lan. Lan bu ne biçim biz. Abicim hepsi. Lan biz. Lan kalk kalk kalk. Oğlum. Korktum. Dur bir kişi. Lan. Beni oraya gönderdi lan. O kasalarını patlatmış iyi bir. Seni şöyle gönderelim. El Primo.
Anına bastır. Lan geliyor. Oğlum ben nasıl oraya ışınlandım lan? Dur şuraya bir ışınlanayım. Kasamızı patlatıyor eşoğlu eşek. Ben de maç bitti. Beni tap. Mo prima. Dur şuraya, şunu ben bir kere daha oynayayım. Bir kere daha oynuyoruz arkadaşlar. Beşe kalınca bırakıyorum. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? İşimiz var. Kaçtım. Oğlum. Oğlum. Eşek. Oğlum dur dur dur. Sen de çık. Sen de bir çık. Sen de bir çık. Heh, çıktı. Lan büyücü oğlu büyücü geldi. Abi. Lan! 76 mı? Ha, nasıl güzel. Oğlum! Yeter! Bunlar da. Dur geliyor. Aha aha. Onların dikkatini dağıtalım da biz de. Sen öyle san da ben bok senin de gelsin gelsin gelsin. Gelsin. Neredesin lan? Ha kaçıyorsun ha? Bok kaçarsın anca. O bok geldi. Başlatacağım çarkına zaten. Ne? Yettin lan. Şuna bari bir yasak. Heh, şunu gel şuraya bir yasaklayayım da. Lan geliyorlar geliyorlar. Yeter ya, başlatacağım ben de seni çark. Oğlum her yere şişe atmışlar. Dur ben de onların çarkına başlatacağım. Çekilin lan. Çekilin, burası bizim kasamız. Alın boklar, alın boklar, al bok. Aa 38 lan. 38 mi? Nerede 38 lan? Ah dur, ben bu boku öldüreceğim. Dur bir saniye, ta şuraya kadar gel. Şuralar, şunu. Aha aha. Oradaydılar ha. Koş. Koş. Şunların kasalarını bir patlat. Ta gör, gör. Gelin lan gelin. Alın. Al Selim mahvetti bu kasayı. Yahu. Dur. Yahu bir kere de şu Nita ile ne oynasam? Şunu oynayayım bari. Otom bu da. Dur ya. Ben Edgar'ımla oynayacağım.
Başlıyoruz şimdi. Şimdi bu son turumuz. Ondan sonra da kapatıyorum. Eğer bir şey yapamazsak kapatıyoruz artık. Elmas kapmacı mı? Ne alaka lan? Ya. Ya biliyorum zaten ya. Aha geliyor. Tüh be. İki oldular ya. Hemen neden iki oluyorsunuz ki ya? Oha birler. Sakız. Sakız. Ya yeter ya abi. Thanks. Sen bari Aha dur. Şunun üstüne atlayayım. Pepiymiş efendi. Elmas bir dikkat et. Bir elmasım var. Birkaç elmasım var. Dikkat et. Lan kaç kaç. Oğlum kaç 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 kaç. Koltuktan kaç. Aaaa! Oha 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 oha. Açacağım kolda şimdi. Yuh 7 7. Al lan al lan. Lan oğlum. Sıçacağım. Dur kimde var ben biliyorum. Şu Pep bilmiş de var. Shelly. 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 Ah. Lan. Oğlum şunu birisi öldürsün lan. Bok. Bok bok bok. Bak bak bak.
This is so lame.
Tamam yeter. Neredesin lan? Seninki tam değil daha. Sen şunları bir öldür de bakalım görelim. Hadi artık bir çabuk ol ya. Hu ha hu ha hu ha hu ha hu. Neredesiniz lan? Aha şu. Dur dur dur. Edgar, Edgar, Edgar. Rolling, is a rolling, rolling. Oğlum. Yeter. Abicim bu son tur vallahi. Bu gerçekten son tur. Başlatacağım şarkınızı. Ya, neredesin lan? Neredesin lan? He? Neredesin lan? Bir primo seni alsın da görsün gününü. Aha birkaç elmasım var. Kaç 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 kaç. Şuradan kaç. Lan defol git, defol git. Kaç. Saklan. İ i i.
Ya nerede şunlar? O 4 elmasımız var lan. Oha, bu siz yapın ama bu boy. Aha. Dur lan. Hay hay. Kaç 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 kaç. Duvarın arkasına sak. Ama arkadaşlarına da aha ooo. Nani. 9 az kalmış. O ben. Lan. Mayıs sakın. 5 15 14 13 12 11 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1. Allah kabul etsin ama. Bara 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 bere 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 bara bara bara. Uy. Uy 1000. Aha bir. Neymiş o? 1000 altın. Lan lan dur şuraya bir bak. Primo mu? Bunlar değil ki. 7 7 7 7 7 7 6 6 6 6 6 6 6 6. Bitti. Dur, başka var mı? Bok var. Lan Nitacığım, seni iyi ki geliştirmişim. Lan daha elmasım varmış ya. Dur şu ve bu. Nitas. Tamam, bu son tur. Son tur. Bu son tur. Eğer kazanırsam artık videoyu burada kapatacağım. Başlıyor. Evet hadi hadi. Oo, hemencik herkes ölüyor ya. Vay be, bugün şanslı günüm. Hi hi hi.
Yoruldum diyorum, anlamıyorlar tam türlü.
Bear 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 bear. Ayı. Ayı gel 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 gel. Şunlar. Hadi neyse.
Nerede yiyeceksin?
Hadi neyse.
Tamam tamam.
Evet. Son tur. Yeah. Ayı gel oğlum gel tosunum gel. Gel tosunum gel. Gel tosunum. Gel gel tosunum gel. Şunları öldür. Çipide çipi çipide. Ayı bir daha buraya gel. Ayı seni ben alıyorum. Koltuk yerlerine. Ayı ayı herkesi öldürüyor lan. Oha. Ayı bir kere de şuraya gelir misin? Tüh be 10. Neyse 10'dayız. Şimdi 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Kazandık.
Gel, gel buraya.
Gel ya burada ye.
Oha, 9 olduk ya. Tamam. 10. Tamam. Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna geldik. Şimdiden görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye.